T V Bolu nokta com.
Evet, e, Gençlik Spor Bakanlığı olarak bakanlığa bağlı yurtlarda zaman zaman e, gençlerin sosyal, kültürel ve sportif yan, yan, yönden gelişimlerine katkı sağlamak maksadıyla buna benzer programlar yapılmaktadır. Bugün de e, bu akşam e, üniversitemizin, Bolu'muzun en büyük salonu olan Bordo Salon'da Doçent Doktor Halit Yerebakan'ın e, Kendine İyi Bak programını e, gençlerimizle, öğrencilerimizle ve Bolu halkımızla buluşturuyoruz. Ve buna benzer programlarımız bundan sonraki süreçte de e, devam edecek e, inşallah. Sayın Rektörüm, Sayın Genel Müdür Yardımcım, Sayın Rektör Yardımcım ve sevgili gençler, kıymetli mesai arkadaşlarım, İl Müdürlüğümüzce hazırlanan Doçent Doktor Halit Yerebakan hocamızın konuşmacı olarak katıldığı Kendine İyi Bak konulu programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum.
Artık son kez doçenti görüyorsunuz. Ee, kariyerimin, yaptığım işin daha doğrusu kalp ve damar cerrahisi bölümü uzmanıyım. İlk e, en erken doçentlerinden birisiydim. Artık geçtiğimiz hafta Cuma itibariyle e, profesörlük atama süreci başladı. Herhalde e, en geç e, genç kalp ve damar cerrahisi profesörü de atanmış olacağım diye gözüküyor. Şimdi ben öğrencileri görünce biraz heyecanlanıyorum tabii.
Ölüm raporlarını imzalıyordum kalpleri atarken. Beyin ölümü raporu verilmiş kişiye ameliyata girmeden önce e, raporlarını alıyorum. Sonrasında ameliyata giriyorum. Ameliyata girdikten sonra kişinin kalbinin klempi, yani işte kalbinden artık kan pompalanması e, yapabileceği durumu engelleyip kalbini durdurup e, ölüm raporunu imzalayıp çıkıyorum. Yaptığım iş ağır bir iş. İlk girdiğim kalp nakli ameliyatında yapamadım. Olmadı. Ama öyle bir zaman planlaması yapmanız gerekiyor ki o çocuğun kalbini söktüğünüzde dört saat içerisinde diğer takmanız gereken kişinin vücuduna yerleştirmiş ve kanı vermiş olmanız lazım. Çünkü soğuk koruma dediğimiz buzun içerisine koyduğunuz zaman kalbi en fazla dört saat dayanabiliyor. dört saat içerisinde tekrar çalıştırmanız lazım. Beyin ölümü gerçekleşmiş. Asla hiçbir yere oynamaması gerekiyor. Bir anda masadan geri çekildim. Kaldım böyle. Ameliyat, narkozsuz ameliyat yapıyorsunuz çünkü. Beyin ölümü olmuş kişiye narkoz vermiyorsunuz.
Şok oldum. Dediğim gibi yirmi dört eyalet, dört ülke. Ama çok değişik hikayelerle karşılaştım. Karşılaştığım hikayelerden bazılarını sizlere anlatmak istiyorum.
Bir insanın akciğerleri ne kadar çalışıyorsa kalbi o kadar çalışıyor. Kalp atış sayısıyla doğru orantılı. O aslında teknik olarak baktığınız zaman zaman olmayabilir, zaman alınabilecek bir şey değil. Dünyada iki şey satın alamazsınız. Bir tanesi zamandır, bir tanesi güvendir. Zaman size peşin olarak ödenir. Güveni de hayatınız boyunca geriye doğru bıraktığınız ayak izlerinizle elde edersiniz. Günaydın dedim. Kadın bana günaydın.
T V Bolu nokta com.